Merhabalar, hoş geldiniz. Eğer U S B belleğinizi bilgisayarınız görmüyorsa ya da içindeki dosyaları okumuyorsa çözümünü bu videoda bulabileceksiniz. Hadi başlayalım.
Yeni çözümümüzde bilgisayarımızın denetim masasına giriyoruz. Sol alt taraftaki arama çubuğuna geliyorum. Buraya denetim yazıyorum. Direkt yukarıdaki denetim masası butonuna tıklıyorum. Açılan ekrandan donanım ve sese tıklıyorum. En üstteki aygıtlar ve yazıcılara tıklıyorum. Gelen ekranda üst tarafta bilgisayara daha önce U S B'den bağlamış olduğumuz aygıtlar görünmektedir. Siz buradan kendi U S B belleğinizi bulacaksınız. Benim U S B belleğim Storage Media ismi verilen bu aygıt. Bunun üstüne geliyorum, sağ tuşa basıyorum. Daha sonra sorun gidere tıklıyorum. Bilgisayarımız sorunları algılayacak. Benim U S B belleğimde herhangi bir sorun belirleyemedi. Sizin bilgisayarınızda bir sorun belirlemişse gelen seçeneklerden sorunu gidere tıklıyorsunuz ve daha sonra tamam, uygula ya da kapata tıklıyorsunuz. Ve daha sonra bilgisayarıma girip aygıtınızı kontrol ediyorsunuz.
Bu çözüm işinize yaramadıysa U S B belleğiniz, hafıza kartınız ya da taşınabilir harici belleğinizle ilgili diğer tüm problemlerinize çözüm bulabileceğiniz ayrıntılı videomuza açıklamalardaki adresten ulaşabilir ya da şu an ekranda gösterilen önerilen videoya tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup lütfen bize kalitenizi katın ve değerli düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.